Ve Aboubakar'ın golden sonra e, gelip kulübenin önünde bir sevinci vardı. Muhtemelen bir önceki maçta yaptığı açıklamanın üzerine bunu yaptı Aboubakar. Neler söyler bununla ilgili?
Neden?
For and uh, for the other thing, yes, I I love the, uh, the atmosphere in the stadium. It's incredible because I, I contribute also to this stadium because I let two two years contract uh, gratis to Beşiktaş only for involving this money in, in the stadium. Then I, I feel like uh, my home here. As this.
E, Aboubakar için neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bence eğitimine göre davrandı diyebilirim. Neden yaptığını anlayamadım böyle bir şeyi. Ben bu atmosferi çok seviyorum ve burada olmayı çok seviyorum. İnanılmaz bir taraftar desteği vardı. Ben iki yıl kontratımı e, bıraktım e, buradaki stadın yapılmasına katkı sağlamak için. O yüzden evim gibi hissediyorum burayı. Çok keyif aldım burada olmaktan.
I appreciate my players because in this condition they maintain uh, Ukrainian football at a good level without, uh, without having the same possibility like the other team. But uh, the other thing, I, I've seen a good team, a very good team, and uh, they made good, uh, good uh, transfer. Will be a very interesting championship this year.
E, diğer takımları çok bilmiyorum ama Beşiktaş iyi yatırım yaptı. Çok para harcadılar. Biz kendimize gelecek olsak seyircimiz yoktu. Çok zor şartlarda e, hazırlandık. Oynamak zorunda kalıyoruz. Futbol anlamında hayatta kalmaya çalışıyoruz ve oyuncularıma çok saygı duyuyorum. Çünkü Ukrayna futbolunu bu şartlar altında ayakta tutmaya çalışıyor. Beşiktaş e, dediğim gibi iyi transferler ve iyi oyuncular aldı. E, lig çok ilginç bir lig olacak. Göreceğiz nasıl neler olacağını.
Okay, thank you very much.
Thank you so much. Good luck.